Uzun süreli ilişkinin anahtarı var mı? Yani bir formülü var mı?
Aa, tabii ki var. Tabii burada uzun süreli ilişki derken romantik ilişkileri mi söylüyoruz? Aslında beşeri ilişkilerden mi söz ediyoruz?
Romantik ilişkilerden bahsediyoruz bence.
Peki. Nasıl ki bizim uzun yıllar aynı insanlarla arkadaşlık yapabiliyoruz.
Hı hı.
Pekala kadın ve erkek olarak da bunu romantik seviyede de sürdürebiliriz.
Güzel.
Çok yanlış algılar var bizde. Örneğin işte aşkın ömrü, şimdi teknik olarak 1-2 yılda işte aşk işte sönüyor filan. Şimdi baktığımız zaman bu biraz böyle insanın parmak izi kadar özel bir şey.
Hı hı.
Bazı insanlar var o fıtrat özelliğiyle alakalı. Uzun süre o aşkı sürdürebilir. Çünkü aşk da bizim bu değerlilikte olduğu gibi bir atıftır.
Hı hı.
Sizi ben yaratırım.
Ha, nasıl?
Tabii ki. Ben şimdi size bakarım.
Evet.
Derim ki işte ne kadar güzel kadın şöyle bana, işte şöyle
Birlikte miyiz biz yoksa daha birlikte değil miyiz? Ha tamam peki.
birlikteyiz ben ama idealize ediyorum. Diyorum ki işte diyorum sabah nasıl işte uyanınca o kendine bakıyor, ben de ona bakıyorum filan böyle filan yaptığım zaman bu benimle alakalı bir şey.
Ha peki.
Sizle alakalı bir şey değil.
Evet.
Yani size ben yaratıyorum.
Evet.
Dolayısıyla ben tutarlı biriysem duygularımda ve davranışlarımda
Evet. O yarattığım kadın da devamlı kalırsam.
da geçinmeye devam ederim yani sonuçta.
Evet aynen öyle.
Dolayısıyla bu genellikle şöyle bir sıkıntı var. İşte o bitirdi, onun yüzünden gibi.
Hı.
Hayır, aslında sende bitiyor. Sadece bitirmenin sorumluluğunu alamadığın için uygun bir doğru buluyorsun.
Güzel.
Onun üstüne yıkıyorsun bunu.
Hı.
Pırıl pırıl ayrılıyorsun.